İnfo Yatırım YouTube kanalından herkese iyi akşamlar. Bu akşam e, Yatırım Danışmanlığı Müdürümüz İsmail Güner'le birlikteyiz. İsmail Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Dicle Hanım, merhabalar.
Merhabalar tekrardan. Kanalımıza hala abone olmayan varsa abone olmayı, bildirimleri açmayı ve lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum. Bugün sadece sizden gelen hisseleri konuşacağız. O yüzden ben şöyle kısaca en son Borsa İstanbul'un rakamını vereyim. Ondan sonra sözü İsmail Bey'e bırakacağım. Sonrasında sizden gelen hisseleri soracağım zaten. Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi bugün kapanışını yüzde ikilik yükselişle iki bin beş yüz bir puandan tamamladı. Kısaca Borsa İstanbul değerlendirecek olursak neler söylersiniz İsmail Bey?
Evet Dicle Hanım, iki gündür piyasalara baktığımızda özellikle Borsa İstanbul tarafına yukarı yönlü bir yükselişin hakim olduğunu görüyoruz. Bugün yüzde iki yukarı, yükselişle kapattık. Dün de yukarı yönlü bir yükseliş vardı. Aslında daha çok yurt dışı piyasaların iyi olması bizim Borsa İstanbul tarafında da pozitif yönlü bir seyrin izlenmesinde etkili oluyor. Şu dakikalarda da baktığımızda Amerika tarafında Nasdaq ve S and P tarafında yüzde ikinin üzerinde bir yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Özellikle burada yurt dışı piyasalardaki iyimserlik şu an için Borsa İstanbul tarafında da pozitif etki yaratmaya devam ediyor. Petrol tarafına baktığımızda yüz dört dolar seviyelerine çıkmış durumda. Biraz daha burada e, sektörel e, hareketlilik biraz daha ön plana e, çıktığını söyleyebiliriz. E, özellikle iki gündür e, bankacılık sektörü hisseleri e, Borsa İstanbul tarafında biraz daha e, yukarı yönlü yükselişi e, tetiklemiş gibi görünüyor. E, dün yüzde dört buçuk civarında yükselmiştik. Bankacılık sektörü hisseleri bugün yüzde üç yükseldi. E, tahmin ediyorum e, yarından sonra da e, büyük bir ihtimalle sanayi sektörü hisselerinin biraz daha ön plana e, çıkmasını e, bekleyeceğiz gibi görünüyor. E, şu anda bilançoların da artık biz de e, ikinci çeyrek bilançoların da e, yavaş yavaş başlayacağını düşünürsek e, piyasaların e, biraz daha pozitif yönde e, hareket etmesini bekleyebiliriz. Özellikle endekste benim e, dikkat çekmek istediğim seviye iki bin dört yüz otuz beş seviyesi, altmış günlük ortalama. İki gündür buradan e, uzaklaşıyor olmamız aslında yukarı yönlü yükselişin devam etme ihtimalini biraz daha arttırmış durumda.
Peki. İzleyicilerimizden gelen en çok sorulan ilk hisse G S D Holding.
Tamam. G S D Holding'i e, incelediğimizde e, iki gündür e, his, e, özellikle e, Borsa İstanbul'daki yukarı yönlü yükselişe paralel bir e, hareketlilik var. Geçtiğimiz bayram öncesinde hatırlarsak hisse senedi e, bedelsiz serm-, e, bir sermaye artırımı açıklamıştı. Yanılmıyorsam yüzde yüz yirmi iki e, oranında. O gün e, tavan olmuştu hisse senedi ve beş milyon notta bir alıcı vardı. E, ve ondan sonraki günden sonra e, hisse senedi yaklaşık e, dört gün üst üste e, geri çekildi. Fakat e, ilk gün bu bedelsiz sermaye artırımı açıklandığı gün e, beş milyon e, lot e, alıcıyı düşünürsek ondan sonraki dört günde hacimsiz bir geri çekilme aslında hisse senedinde e, planlı bir e, geri çekilme olduğu e, izlenimi bizde e, yaratıyor. E, burada e, indikatörlerin de yavaş yavaş hisse senedinin diplerinin aynı olmasına rağmen e, ta, e, indikatörlerde dipler yukarıda oluşuyor olması aslında burada önümüzdeki günlerde biraz daha agresif bir yukarı yönlü yükseliş eğilimi oluşabilir şeklinde yorumluyoruz. E, daha da önemlisi e, ikin, ilk çeyrek bilançosu iyi gelmişti. on iki aylık bilanço da iyi gelmişti. E, ikinci çeyrek bilançonun da aynı şekilde e, ilk çeyrekte olduğu gibi e, iyi gelmesini bekliyoruz. Hatta biraz daha iyi olma ihtimali yüksek. E, o yüzden e, bence önümüzdeki günlerde e, daha da yakından takip edilmesi gereken hisselerden bir tanesi. Burada altmış günlük ortalama yaklaşık olarak üç doksan altı hatta dört seviyesinden geçiyor. Burası kırılması durumunda burada ilk e, daha önceki tarihi zirve seviyesi olan beşli seviyeler e, hedef haline gelecektir. E, devamında ise e, daha yukarı yönlü yükselişlerin e, bence e, özellikle beş seviyesi test edilmesinin ardından e, devamı e, gelebilir diye düşünüyoruz. O yüzden benim yakından takip ettiğim, beğendiğim hisselerden bir tanesi.
Peki. Yine çokça sorulan Petkim var.
E, Petkim'e baktığımızda e, Petkim'de özellikle petrol fiyatları ve e, küresel piyasalardaki durgunlukla birlikte e, bu sektör hisselerinde de aşağı yönlü satış eğiliminin biraz daha arttığını görüyoruz. Özellikle e, hisse senedi e, Haziran ayı e, başlarından beri düşüş trendini e, sürdürüyor. E, fakat e, son günlerde e, son dört beş gündür iki yüz günlük ortalamanın altına sarkmıştı hisse senedi. E, buradan uzaklaşmadan aşağı yönde e, iki gündür gelen alımlarla birlikte tekrar iki yüz günlük ortalamanın üzerine çıkmayı başardı. E, şu an için e, biz bu e, yaşanan yükselişi bir tepki olarak değerlendiriyoruz. Burada altmış günlük ortalama dokuz on beş seviyesine denk gelmiş durumda. dokuz on beş seviyesi burada kısa vadeli e, hedef olacaktır. E, buranın üzerine çıkılması durumunda ancak yukarı yönlü yükselişin devamından bahsedebiliriz. Ama şu an için kısa vadede tepki yükselişinin e, dokuz on beş seviyesine kadar devam etmesini e, bekleyebiliriz.
Peki. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yan taraftan gelen hisse sorularını e, görüyorum ben ama bugünkü yayınımız İsmail Bey'le sadece daha önce hem e, Instagram sayfamızdan hem Twitter hesabımızdan bıraktığımız linke sorulan e, hisseler üzerinden gidiyorum. Yani neden bu hisseleri sormuyorsunuz e, demeyin bana. Bir sonraki yayınımızda sadece YouTube'dan sorduğunuz hisseleri yapacağız. Yine çokça sorulan hisselerden biri Tofaş İsmail Bey.
Evet. Özellikle otomotiv sektörü ile ilgili e, baktığımızda genel olarak e, satışlarda kısmen de olsa e, bir e, düşüş e, gözlense de e, bilançoların biraz daha e, iyi gelebileceği yeni bir ikinci e, çeyrek bilançoları yakında açıklanacak. Yani çok da kötü bilançolar beklemiyoruz. Bu hisseyle ilgili de e, bu Doblo'nun e, üretiminin İspanya'ya kaydırılması haberi e, biraz olumsuz etkilemişti hisse senedini. Sert satışların yaşanmasına sebep olmuştu. Şu anda buradaki üretim hattının tekrar e, başka bir modelle aktif hale gelecek olması e, hisse senedinde e, yeni bir e, burada e, beklentiyi e, oluşturacaktır. Özellikle e, yaklaşık olarak e, yine Haziran ayının başından beri hisse senedi e, iki yüz günlük ortalamanın altında hareket ediyor ve e, birçok e, indikatör aşırı satım bölgesine gelmesinin ardından e, şu an için tekrar al, al sinyali e, üretmeye başladı. iki yüz günlük ortalama bu hisse senedinde altmış altı fiyat seviyesine denk geliyor. Buranın e, kırılması hisse senedinde tekrar yukarı yönlü yükselişin e, başlayabileceğinin e, ilk sinyali olarak algılanacak. Ama e, asıl e, trendin döndüğünden emin olmamız için e, burada yetmişin e, üzerinde hareket edilmesi gerekiyor. yetmiş seviyesi kırıldığı andan itibaren bu hisseyle ilgili yeni yükseliş senaryolarından bahsedebiliriz. Aksi halde şu anki oluşabilecek yükselişler bir tepki yükselişi olacak. E, burada da altmış altı seviyesi ve e, yaklaşık olarak yetmiş seviyesi kademeli olarak bizim için önümüzde kuvvetli direnç seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor.
Peki, yine çokça sorulan hisselerden biri Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı.
Evet. Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı e, şu anda e, bu sektörle ilgili e, açıkçası e, sene sonuna yönelik e, bilançolarda e, çok ciddi e, karların yazılmasını bekliyoruz. Değerleme farkından dolayı. Ama e, hisse senedinin e, genel olarak baktığımızda e, burada e, iki yüz günlük ortalamanın altına e, uzun zamandır, yani nasıl diyelim, e, geçen yıl onuncu aydan beri hiç gelmediğini görüyoruz. Bu da e, bu seviyelerde aslında e, otuz fiyat seviyesinin üzerinde bir taban yapmış olma ihtimali yüksek diye düşünüyoruz. İndikatörlerde de e, artık dipler yukarılarda oluşuyor. Bu da hisse senedinin e, otuz beş fiyat seviyesine doğru ilk aşamada e, yükselişinin devam etme ihtimalini arttıracaktır. otuz beş bizim için direnç. E, otuz beş seviyesi kırılması durumunda burada ilk hedef e, otuz yedi buçuk seviyesi olacaktır. E, dikkat edeceğimiz nokta otuz bir fiyat seviyesi kırıl aşağı doğru kırılmadığı sürece çok fazla olumsuz bir e, beklentimiz yok hisse senediyle ilgili.
Peki, Aselsan var.
Aselsan'da e, burada e, geçtiğimiz e, haftalarda bayağı ciddi yabancı satışlarının e, ön plana çıktığını gördük. E, hisse senedi e, özellikle yirmi sekiz buçuk seviyesindeki tarihi e, zirve seviyelerinde de e, yaklaşık başardı. Bu seviyeleri test etti fakat burada yeterli para girişinin oluşmamasıyla birlikte hisse senedinde ciddi bir satış baskısı oluştu. E, fakat e, iki yüz günlük ortalamanın hemen üzerinde e, taban yapmış gibi görünüyor. E, bu da e, hisse senedinde riskin devam etmesiyle birlikte e, iki yüz günlük ortalamanın üzerinde kalıp kalmayacağını göreceğiz. iki yüz günlük ortalama yirmi iki fiyat seviyesine e, denk geliyor. E, buradaki düşüş trendinden kurtulabilmesi için de hisse senedinin e, yirmi üç buçuk direnç seviyesini aşmasını e, beklemekte fayda var.
Peki, Koç Holding.
Evet. E, Koç Holding'de de şu an için e, biraz daha düşüş trendinin e, hakim olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle e, Koç Holding'in iştiraklerindeki e, satış ağırlıklı seyir e, ile birlikte bu hisse senedinde de aynı şekilde değer kaybı devam ediyor.
Özellikle e, hisse senedi kırk bir kırk direncini kıra, kıramamasının ardından burada sert bir satışla e, karşılaştı ve e, şu anda e, iki yüz günlük ortalamaya kadar e, geri çekilmiş durumda ve iki yüz günlük ortalamanın e, hemen üzerinde taban oluşturma e, hareketlerinin e, biraz daha ağırlık kazandığını görüyoruz. E, burada otuz üç elli seviyesi iki yüz günlük ortalamaya tekabül ediyor. Bu seviyenin üzerinde e, kalmayı e, başarabilirsek burada e, ilk aşamada e, otuz sekiz seviyesine kadar bir tepki yükselişi yaşanır. Bu, e, bu da yukarı yönlü yükselişin devam edebilmesi için e, aşılması gereken en önemli direnç seviyesi. E, şu anki olası yükselişe biz tepki adını vereceğiz. E, ama dediğimiz gibi otuz sekiz kırıldıktan sonra tekrar yeni bir yükseliş başlayabilir. E, aşağı yönde de e, otuz üç buçuk seviyesi bizim için çok kuvvetli bir destek. Buranın altında e, fiyatlamalar olmaya başladığı andan itibaren biraz daha dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum.
Peki, Türk Telekom var.
Türk Telekom'da e, burada da e, aslında Nisan ayından beri e, orada oluşan zirve seviyesinin ardından, yani on bir yetmişli seviyeler e, hisse senedinde bir düzeltme hareketini e, görmeye başladık ve e, şu an için iki yüz günlük e, ortalamanın e, üzerinde taban yapmış durumda. E, iki yüz günlük ortalama da hisse senedinde yaklaşık olarak e, sekiz altmış beş seviyesine denk geliyor. Buranın üzerinde olmamız çok da fazla uzaklaşmamış olmamızdan dolayı hala riskin yüksek olduğunu gösteriyor. Burada riskin uzaklaşabilmesi için, düşüş trendinden kurtulabilmesi için ilk aşamada dokuz yirmi beş seviyesinin aşılması gerekiyor. Burada bilanço ile ilgili çok fazla bir beklentimiz yok ama tabii özellikle bir hafta sonra artık yavaş yavaş bilanço beklentileri gelmeye başlayacak. Şu an elimizde tek tük bilançosunu iyi beklediğimiz hisseler var ama Türk Telekom şu an için bu listede görünmüyor. Belki son dakikalarda birkaç hisse sayabilirim bilançosunu iyi beklediğimiz.
Peki, Ereğli ve Kardemir de var. Ereğli ile başlayalım isterseniz.
Aslında ikisi de birini yorumlasam ikisini de yorumlamış gibi olacağım. Özellikle son günlerde hisse senedinde bir saniyesi alacağım.
Evet. Hisse senedinde e, hem Ereğli'de hem Kardemir'de e, resesyon beklentilerinden dolayı dünyada e, demir çelik sektörünün de e, burada e, biraz daha e, zayıflayacağı e, sebebiyle demir cevheri fiyatları, özellikle hurda demir fiyatlarında ciddi bir geri çekilme yaşanmıştı. Bununla birlikte e, hem Ereğli Demir Çelik'te hem de Kardemir'de e, bizde de aynı şekilde fiyatların düştüğünü görüyoruz. E, bilançoların e, aslında burada e, ikisinde de e, bilançolarda e, olumlu bilançolar, iyi bilançolar bekliyoruz. E, özellikle değerleme oranlarına baktığımızda çarpanlar oldukça düşük seviyelerde. Şimdi e, burada e, bu buradaki geri çekilmeler aslında e, bence önümüzdeki e, süreçte yakından takip edilmesi gerekiyor. E, çünkü hisselerin e, normal bilançolarına göre e, şu anda oluşmuş olan e, çarpanları oldukça e, geri çekilmiş durumda. Bu da e, hisselerde e, bir tepki yükselişi e, sürecini e, başlatabilir. Belki trendi döndürmeyebilir ama e, en azından e, şu anda e, kuvvetli bir taban oluşumu görüyorum ben e, Kardemir'de. E, en azından fiyatı e, on ikilere doğru, e, on iki, on iki buçuklara doğru buradan e, tekrar yükselmesi e, yüksek olasılık gibi görünüyor. E, burada bizim takip etmemiz gereken nokta e, bir bilanço, iyi bir bilanço bekliyoruz. Artı dünyada resesyonla ilgili e, kaygılar devam ediyor mu, etmiyor mu? E, resesyon e, gündemden kazara kalkarsa dünyada bu e, iki hissede de ciddi yukarı yönlü e, patlamalar görebiliriz. E, ama tabii burada e, şu anda böyle bir ihtimal şu an için en azından yok. Ama bu tarz e, haberleri yakından takip etmesi gerekiyor yatırımcılarımızın. Şu an için çok aşırı derecede düşmüş olması, indikatörlerin aşırı satış bölgesine gelmiş olması sebebiyle e, ben e, Kardemir'in e, örneğin on yirminin altına gelmesini artık çok fazla beklemiyorum. Buralarda bir taban oluşumu görürüz ve e, tekrar e, on iki, on iki buçuklara doğru bir tepki yükselişi olabilir. E, bu hafta e, iki tane kurum e, model portföyünden e, Kardemir'i çıkardı. E, tabii yaklaşık on beş e, seviyelerini görmesinin ardından e, Kardemir Diyarbakır e, onlu fiyatlara kadar e, geri çekilmişti. E, bu seviyelerde model portföyden e, çıkarılmış durumda. E, o yüzden ben açıkçası e, Belki e, orta vadede mantıklı bir strateji gibi görünse de hisse senedinde e, olası geri çekilmelerin bir e, alım fırsatına da e, dönüşme ihtimalinin yüksek olduğunu e, düşünüyorum. Ama şu an için e, bu senaryodan henüz bahsetmek için erken. E, burada e, duymak istediğimiz kelime resesyonun bitip bitmeyeceği ya da girdiysek burada düzeltme biraz daha derinleşebilir. E, o yüzden e, bizim dikkatli olmamız gerekiyor. on bir altmış seviyesi e, tepki yükselişinin e, biraz daha kuvvetlenmesi için gerek, yani aşılması gereken seviye on bir altmış. Burası aşılabilirse hisse senedi biraz daha rahatlayabilir. Ereğli Demirçelik'e hemen orada da birkaç rakam söyleyeyim. Ee, Ereğli Demirçelik'te de dikkat etmemiz gereken nokta, burada da aynı şekilde iki yüz günlük ortalamanın altında, hatta çok yakınında e, bir hafta kadar oyalanmanın ardından tekrar bir tepki yükselişi görüyoruz. Teknik bir e, düzeltme, e, yukarı yönlü otuz seviyesine doğru bir yükseliş e, potansiyeli taşıyor. Fakat dediğimiz gibi e, otuzun üzerine çıkması lazım ki tekrar e, pozitif bir senaryodan bahsedelim. Ve dikkat etmemiz gereken nokta aşağı yönde. E, burada yirmi altı doksan destek seviyesi. yirmi altı doksan e, yaklaşık e, iki yüz günlük ortalamaya tekabül ediyor. Buranın altına sarkmamız durumunda, yirmi altı doksanın altına sarkmamız durumunda e, yeni bir e, dip arayışı da gündeme gelebilir. O yüzden e, biraz dikkatli olmak lazım. Kritik bir noktada.
Peki, <clears throat> yayınımızı bitirmeden izleyicilerimizin en sevdiği kısma gelelim. İsmail Bey'in beğendiği, son zamanlarda beğendiği hisseler.
Evet. E, aslında e, bayram bayramdaki yayınlanan videomuzda e, oldukça enteresan hisseler e, söylemiştik. E, mesela ben birkaçını söyleyeyim onların. E, Eczacı İlaç, e, Ayen, BİM, Ege Seramik, Mavi, Galata Wind, Orge, e, T A V Havalimanları, Vakko e, gibi hisselerden bahsetmiştik. E, bu hisseleri e, biraz daha ön plana e, çıkartmaya çalışmıştık. E, bayramın, Kurban Bayramı'nın bitmesinin ardından e, bu hisselerde ciddi bir yukarı yönlü hareketlilik e, yaşandığını öncelikli olarak hatırlatmak istiyorum. E, şu an için e, önümüzdeki süreçte havacılık sektörü hisselerinin e, biraz daha ön plana e, çıkmasını bekleyebiliriz. Burada bilançolarda e, biraz daha e, olumlu e, bilançoların e, gelme ihtimali yüksek. Özellikle Türk Hava Yolları'nda e, ciddi bir e, pozitif bir bilanço e, gözlemleyeceğiz. E, T A V'da aynı şekilde olumlu bir bilanço gelecek yüksek ihtimalle. Pegasus e, sürpriz yapabilir. Orada sürpriz bir bilanço e, oluşabilir. Zaten hisse senedinin tren e, var olan e, trendi de e, yükselişin devam etme ihtimalini e, yüksek olduğunu gösteriyor. Tekstil tarafına baktığımızda e, bu tarafta da açıkçası yukarı yönlü yükselişlerin e, mavi tarafında e, devam edebilir. E, ve Vakko'nun bilançosunun e, iyi gelmesini bekliyoruz. Yine Yataş tarafında bilançonun e, iyi gelmesini beklediğimiz diğer bir hisse. E, bununla birlikte e, şu an için e, Tire aynı şekilde e, Tire'nin bilançosunun iyi gelmeye devam etmesini bekleyebiliriz. Yine Olmuksa e, benim dikkatimi çeken hisselerden bir tanesi. Deva tarafında e, onu da çok fazla beğeniyoruz. Özellikle ilaç fiyatlarına zam yapılmasıyla birlikte hisse senedinde biraz daha karlılığın artmasını e, bekleyebiliriz. E, diğer taraftan demir çelik sektörüyle ilgili biraz daha nötr taraftayız. E, gübre fabrikaları tarafında e, bilançonun e, iyi gelmesini beklediğimiz hisselerden bir tanesi. O yüzden orada bir gübre fabrikaları e, biraz daha ön plana e, çıkabilir. Burada e, Çimsa ve Nuh Çimento benim e, biraz daha yakından takip ettiğim e, hisseler. Bilanço açısından e, ve var olan trendleri açısından yükselişlerini devam ettirebilecek hisselerden bir tanesi. Gen İlaç aynı şekilde yukarı yönlü yükseliş trendini e, devam etmesini beklediğimiz hisseler arasında. Biraz önce e, yorumladığımız G S D Holding burada e, hisse senedinde e, aynı şekilde karlılığın e, yıl boyunca devam etmesini beklediğimiz hisselerden bir tanesi. E, Ege Seramik aynı şekilde orta vadede yükselişin devamını e, bekliyoruz. E, benim bu akşam için e, sayacağım hisseler bu kadar olsun. Necla Hanım.
Peki. Peki, ağzınıza sağlık İsmail Bey. Her zamanki gibi çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim. Ee, bizi izleyen herkese de çok çok teşekkür ederim. Lütfen tekrar kusura bakmayın. Yanda sorulan hisseleri neden soramadığımı aslında yayın başında açıkladım. Çünkü biz e, bir link bırakmıştık. Hem Twitter hesabımızda hem Instagram hesabımızda. O linke tıklayıp İsmail Bey'e e, merak ettiğiniz hisseleri sorun diye sizin e, en çok sorduğunuz hisseleri ben sizin adınıza İsmail Güner'e ilettim. İsmail Bey, tekrardan çok teşekkür ederim size. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.